Selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size A101'den aldığım Piranha hobi setini tanıtacağım. Gravür, oyma, delme, zımparalama, taşlama, çapak alma, parlatma. Bir aparatın sayesinde de küçük ince işlerde de kesme yapabiliyorsunuz. Tabii çok büyük kalın tahta veya başka bir aparatları kesemezsiniz. Onu göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar 110 parça dedik. Ben aldım, 2 hafta oldu. Kullandım. Bazı şeyler yaptım. Benim bazı ilgilendiğim işler var. Onlarla uğraştım. Denedim. Gayet iyi, hoşuma gitti. Şu anda size şöyle çanta şeklinde zaten aldıysanız da alacaksanız da görürsünüz. Çok güzel, hoş taşıma şeklinde burada bir tutarak çanta şeklinde taşıyabilirsiniz. Gayet sağlam bir plastik. Şöyle mandalını var burada. Mandalla tutturulmuş. Mandalla açıyoruz böyle. Kalın şeffaf bir plastik. Şurada ayrıyetten bir kapak daha var. Bu kapakta altındaki adaptör ve kabloları, şurada küçük aparatları, cilalama aparatının üzerinde kapalı. Gayet güzel. Şöyle ince plastik var. Bu da diğer aparatların, sanırım ben öyle düşünüyorum, taşırken yerinden oynamaması veya düşmemesi, çıkmaması için düşünülmüş. Çok güzel düşünülmüş. Bu da güzel bir ayrıntı. Arkadaşlar şimdi makineyi şöyle çıkarayım size. Güzel yerini ayarlamışlar. Şöyle kablosu var. Ayrıyetten makinenin kendine ait kablosu var. İki parça kablodan oluşuyor. Bir de adaptörün kablosu var. Ben ölçtüm. Tam 2 metre uzunluğuna geliyor. Adaptörle birlikte birleştirdiğimizde makinenin kendi kablosuyla tam 2 metre oluyor. Metreyle ölçtüm. Yani gayet uzunluk, güzel bir uzunluğu var. Şu şekil adaptörün ve makinenin burada aparatlarla birleşiyor ve bu şekil kullanıma hazır oluyor. Şu adaptör gördüğünüz şekilde. Adaptörümüzü ben fişe takayım. Makineyi size çalıştırarak sesini dinlettireyim. Gayet de güzel. Ben iyi buluyorum bu makine. Yani güçlü bir iş. Çok büyük işler düşünmezseniz işinize yarar. Ben dediğim gibi 2 haftadır kullanıyorum. Benim işime yarıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle kısacası parçaları, aparatları tanıtayım. Şurada gördüğünüz siyah olan aparat şu. Ben taktım. Kesme, yani küçük aletleri kesebilmek için. Onu hemen göstereyim. Elime almışken. Bunu nasıl takıyoruz? Şurada bir mandal var. Şu mandalı bastırıyoruz. Burada deliği var. Oraya oturdu mu bu sıkışabiliyor. Yani bunu basmazsanız, deliği oturmazsa bu oynar, sıkışma olmaz. Bunu bu şekil takıyoruz. Şimdi bastırıyoruz. Tık attı bak. Şu anda sıkıştı. Bu şekil. Mesela burada benim yapmak istediğim bir iş var. Onu mesela kesmeye çalışalım. Tabii bu zor. Çok zor kesiyor ama yine de bir oyma şekli yapıyor. Yer açıyor. Artık onu siz diğer elinizdeki diğer aletlerle açabilirsiniz yapmak istediğinizi bu şekil. Ben ayrıyetten arkadaşlar bu benim işime yaramadığı için şöyle bir şey düşündüm. Bilmiyorum siz tabii ki nasıl karşılarsınız. Bir normal gazoz kapağı şu. Ben bunu düzgünleştirdim. Elimle işledim ve testere haline getirdim. Ben bunu ayrıyetten size için bir video çekeceğim. Ve bunu ben aynı bu şekil takıyorum. Çünkü benim o öbürü işimi görmedi. Ve aynı şekil çalıştırıyorum. Mesela bu daha iyi bir kesim yapıyor. Farkındaysanız şöyle göstereyim. Daha iyi bir kesim yapıyor bana. Benim işimi görüyor yani. Bunu da göstermiş oldum, anlatmış oldum. Yani tabii bu piyasada daire şeklinde metal testereler var. Ben almaya lüzum görmedim. Böyle bir şey yaptım. Benim işimi görüyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bunun da ayrıyetten nasıl yapıldığını size ayrı bir videoda anlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi şunu tanıtalım. Bu aparat şurada gördüğümüz zımparaları takmak için. Böyle takıyoruz. Bu siyah aparatlara ne diye sorarsanız. Tabii ki bu biraz oynar. Bunu oynamaması için tornavidayla böyle biraz sıkıştırıyoruz. İçinde açılma oluyor, genişleme oluyor ve zımparayı sıkıştırıyor. Ve bu da sizin işinizi rahat yapmanız için iyi olanak. Mesela ben arkadaşlar şöyle dediğim gibi yapmak, ben kendi hobi diyelim. Böyle küçük kaşıklar şekil vererek yapmaya çalışıyorum. Ve mesela şunu yaptım. Bunları zımparaladım. Yine zımparalamak için kullanıyorum. Şu anda fazla şeklini bozmamak için size gösteriyorum. Böyle bir şeyler yapmak isteyenler için bu ideal bir set. Bunu da çıkaralım. Gevşetiyoruz. Arkadaşlar mesela burada küçük oyma aparatları var böyle küçük. Bunlarla da bir camlara şekil verme, camlara yazı yazma da denilebiliyor. Ben bir arkadaşta gördüm, yapabiliyor onu. Şu küçük biraz kalın taşlama aparatı. Şunlar fırçalar. Bunları fırçaları aynı şekilde takıp istediğiniz yerdeki çapakları, fazla kırıntıları alabiliyorsunuz. Şurada şunun makinenin ucuna takılan şey var. Aparatlar var. Bu aparatlar buradaki aletlere göre ince, kalın, orta şeklinde. Yani siz hangi alet kullanmak istiyorsunuz? Mesela delme aleti. Şu aparatı kullanmak istiyorsunuz. Bu buna bol gelir. Yani bu küçük, içindeki aparat bol. Ama burada ne var? Burada ince ağızlı, dar aparat var. Bunu içine takıyorsunuz. Onu nasıl takıyorsunuz arkadaşlar? Onu da buradan bunu komple söküyoruz. İçinden çıkarıyoruz. Bakın çıktı. Şuradaki ağzı küçük. Mesela hangisi diyelim? Şu. Şu aparatı taktığımızda buradaki herhangi bir delici aparatımızı da takıyoruz ve sıkıştırıyoruz. Aynı gösterdiğimiz gibi bu mandala basıyorsunuz. Bu sıkışıyor arkadaş. Şimdi arkadaşlar bu delme işlemi yaparsınız. Şu anda matkap şeklini aldı. Delme işlemini yaparsınız. Onu da gösterelim. Şu anda gayet güzel, güçlü. Delimi güzel. Yani benim işimi görüyor arkadaşlar. Tabii herkesin yaptığı iş farklı olabilir. Yani çok büyük işlere olur mu demeyin, olmaz. Yani büyük delme işleri, ama bu küçük hobi işleriyle uğraşan arkadaşlar, benim gibi böyle kaşıktır, küçük işleri yapmak isteyenler için çok güzel bir set. Ben hoşuma gitti. Gayet memnunum. Mesela burada ince zımparalar var. Bak az önceki arkadaşlar şunlar kalın. Bunlar kalındı. Daha iyi zımpara için. Bunlar da ince zımpara. Bunların şekilleri var. Böyle oval şekli olanlar var. Sonra şurada taşlamalar var. Şu renkli olanlar pembe. Bunlar biraz daha ince. Şu taşlamadan daha ince bu taşlama aletleri. Burada keçeler var. Bunlar sanırım cilalamak için, parlatmak için kullanılan keçeler. Şurada küçük zımparalar var. Bunlar da takılıyor. Bu zımparalar da düz bir zemini zımparalamak için sanırım. Ben onları kullanmadım daha. Kullanacağım ileride olduğuna göre. Şurada bir taş. Sanırım bıçak ağzı falan bilelemek için bir taş.
Daha bir ayrıntı şekilde vereceğim. Şurada küçük gördüğünüz oyma dediğimiz şu uçları tırtırlı aparatlar. Bunları da kullanabilirsiniz herhangi bir iş yapılacağınız işe göre. Arkadaşlar gördüğünüz şekilde setimiz bu. Sormak istedikleriniz olursa lütfen yoruma yazın. Biz de bilgimiz dağarcığında size bilgi verelim. Yani şu anda anlatmak istediğim bu kadar. Çok büyük bir şey beklemeyin ama ben dediğim gibi benim hoşuma gitti arkadaşlar. Umarım küçük iş yapmak isteyenlerin de hoşuna gider. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni de unutmayın. Teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.